Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolf, you make me holler at the moon. Laguna, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Olmaz, olmaz. Bu da olmaz. Bu mükemmel. Harikayım. Laguna, hayatının randevusuna hazır ol. Merhaba anne, merhaba baba. Laguna ile randevuma gidiyorum. Onun deniz yaratığı olduğunu biliyorum. Onlar hakkında ne denir bilirim. Laguna öyle biri değil. O mükemmel. Ama o farklı. Hep deniz yaratıkları anlayışsızdır derdiniz. Ama Laguna tanıdığım en tatlı ve en hassas kişi.
Zavallı yeşil kardeşlerim, sizin de benim gibi kalbiniz var. Damarlarınızdan aynı yeşil kan akmıyor mu sizin?
Deniz yaratıkları sadakatsiz ve entrikacı derdiniz. Ama Laguna birinin sahip olabileceği en dürüst ve en sadık arkadaş.
O kadar uğraştım ki.
İşte seni mahveden de bu. Zorlanma. Doğal ol. Kendin ol. Ve her şey hallolur.
Evet.
<laughs> Gulya bir harika değil mi? Sen Gulya için fazla akılsız değilsin.
Bu işi düzelteceğim.
Sen gidiyorsan ben de gidiyorum. İşbirliği yaparak korkularımızı yendik ve tüm okula iyilik ettik.
Ne? Hala eski önyargılara mı tutunuyorsunuz yani? Bu konuda yanılıyorsunuz. Onunla görüşmeye devam edeceğim. İkiniz de bunu kabul etseniz iyi olur. Bir şey unuttum. Tamam, görüşürüz. Erken dönerim.